Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Öncelikle bir gün ara verdik videoları yüklemeye. Annemi kaybettim, cenazemiz vardı. O yüzden bir günlük de olsa video yüklemeye durdurdum. Takipçilerden anlayış bekliyorum bu anlamda. Öncelikle bunu paylaşmak istedim. Çok farklı bir duygu olduğunu, yani kayıp yaşamanın farklı bir şey olduğunu maalesef hani tekrar yaşadım. Tekrar gösterdi Allah bana. Kolay bir şey değil. Mutlaka herkesin farklı farklı kayıpları olmuştur. Umarım sizler böyle benzer acıları malum takdir ilahi yani yaşanacaktır. Ancak hazırlıklı olduğunuz zaman da yaşamanızı ümit ederim. Yani kusura bakmayın, pek çok fazla şey yapamıyorum, hakimiyet kuramıyorum hani cümlelere ama yani gelişi güzel de cümle kurmak istemiyorum karşınızda. O yüzden videoyu biraz kısa tutacağım. Gerçekten bir büyüğünüzü, bir çocuğunuzu, evladınızı, sevdiğinizi toprağa vermek gerçekten çok zor bir şey. Çok şükür ki 80 yaşındaydı annem. Alzheimer hastasıydı. Daha fazla da çekebilirdi. Şükür Allah'a öyle olmadı. Yatalak bir dönem geçirdik. Belki bu dönemdeki hani tecrübeleri sizlerle aralarda paylaşabilirim. Özellikle bakan insanın daha fazla motive olması gerekiyor. Çalışan insansanız durum daha da başkalaşıyor. Çocuğunuz varsa nereye bölüneceğinizi bilememe gibi bir kaygı yaşıyorsunuz. Ama hayat bu. İşte yani doğum varsa ölüm de oluyor. Dilerim sizler benim yaşadığım gibi bir süreç geçirmezsiniz. Ama maalesef işte hayat eninde sonunda hepimizin başına gelecek olan şeyi yaşattı bize. Seneler önce, 20-25 sene önce babamı kaybettim. Annemi de şimdi kaybettim. O yüzden hem dualarınızı isterim, güzel dualarınızı, hem de sizlere ben dua ediyorum. Acılarınızı inşallah hazırlıklı zamanlardayken fiziksel olarak, ruhen bu şekilde geçirin böyle dönemleri diye. Maalesef bu dönemler yaşanıyor. Allah sıralı ölüm versin. Şey de şükrediyoruz yani hani çok şükür duası başında okunurken, insanları varken rahmetli oldu. Ne bileyim, yeri olmayan, cenazesinin yeri belli olmayan insanlar var. Bu insanlarla karşılaştırdığımızda biz kendimizi şanslı hissediyoruz.
Dediğim gibi Allah cümlesine rahmet eylesin. Hiç kimseyi kimsenin eline bırakmasın. Çok zor bir şey. Yatana da bakana da eskilerin dediği gibi hani 2 gün yatak, 3. gün toprak. Gerçekten öyle. Her şey için teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra yine beraberiz. Anlayış için de sağ olun tekrar. Dilerim güzel günler sizin olsun. Görüşmek üzere.